Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra Yılmaz. Çok uzun zamandır başlayacağım başlayacağım deyip başlayamadığım ilk YouTube videomu çekiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte benim hakkımda merak ettiğiniz tüm soruları cevaplayacağız. Haydi bakalım.
Bir de şey diyeceğim, bu dansta var ya elleri bir şeyler yapıyorsun, öyle bir gir.
Hangi? Şu mu?
Aynen.
Fıçu, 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 fıçu. <laughs> Şimdi sorularımız geliyor. Gelsin bakalım.
Burcun nedir?
Yengeç, kıskaçlarım var, kıstırırım.
Burcunun özelliklerini taşıyor musun?
Burcumun özelliklerini fazlasıyla taşıyorum. Bazen o kadar çok yoruluyorum ki çok yoruyor beni yengeç burcu olmak. Ama seviyorum yine de. Hatta dövmem de var. Çok sevdiğim için dövmesini yaptırdım. Şöyle göstereyim.
Tamam.
Böyle.
Dansa ne zaman başladın?
Dansa tamı tamına 8 sene önce, yani 18 yaşlarımda falan başladım.
Biraz geç değil mi bu arada?
Evet, biraz geç. Çünkü daha öncesinde biraz böyle tutucu bir ailem vardı bu konuyla ilgili. O yüzden ilk 18 yaşında başlayabildim. Üniversiteye ilk başladığım gün dansa yazıldım ve o zamandan beri dans ediyorum. Hiç bırakmadım.
Bir diğer soru, sosyal medyaya ne zaman başladın?
Evet. Sosyal medyaya başlayalı 2,5-3 sene kadar falan oldu. Aslında sosyal medyaya başlamak gibi bir amaçla başlamadım. İlk TikTok'a video atarak başladım. İlk videomu attım, baktım izlendi. Sonra bir sonraki videomu attım, sonra baktım o da izlendi. Böyle izlenmeye devam ettikçe baktım demek ki bir şeyler olacak buradan. Sonra canlı yayın açmaya başladım. Canlı yayınlarla birlikte takipçim artmaya başladı ve bu durum beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Bu şekilde ilerledim.
Peki bir şey diyeceğim, bu sosyal hayatında senin bir etkisi falan oldu mu? Aa Büşra abla falan. Sen o dansçı kız değil misin?
Olmaz mı? <laughs> Evet. Nereye gitsem böyle işte sen bu dansçı kız değil misin falan. Ay çok güzel dans ediyorsun. İçerikleri çok güzel falan gibi. Çok güzel tepkiler aldım. Bu da beni çok mutlu ediyordu. Bu şekilde.
Nasıl karakterde bir insansın?
Çok duygusalım. <laughs>
Burcunla mı alakalı?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yoksa o
Tam anlamıyla kendimi duygusal olarak açıklayabilirim. Çünkü gerçekten böyle dokunsanız ağlayabilirim yani. Çok kırılgan bir yapım var. Ama onun dışında çok pozitifimdir. Hep gülerim mesela. Çok enerjik bir insanım diye düşünüyorum. Dışarıdan da zaten o şekilde söylüyorlar. Böyle.
hangi takımlısın?
Fenerbahçe. Aslında bir takım daha tutuyorum. Ben TikTok'a ilk başladığım zaman canlı yayınlarda bir takipçimle böyle küçük bir iletişimimiz vardı. O beni Arsenal'li yapmıştı. Ben aynı zamanda ekstradan Arsenal'liyim diyorum. O yüzden hem Fenerbahçeliyim hem Arsenal'liyim.
Arsenal hangi ülkenin takımı?
Arsenal. <laughs>
Peki bana Arsenal'de 3 tane futbolcu sayabilir misin?
Sayamam.
Çok güzel. En büyük Arsenal'li belli ki sensin. Bir sonraki soruya geçelim. Boyun kaç?
Boyum 1.62.
Emin misin?
Eminim.
Şu an parmaklarının ucunda duruyorsun.
Yok canım, ne alakası var?
Peki. Bana pek 1.62 değil gibi geldi ama neyse.
1.62. Hadi 1.61,5 olsun.
1.61,5 peki. En büyük pişmanlığını sormuşlar.
Aslında bu zamana kadar yaşadığım bir pişmanlık yok. Sadece yaşadığım şeylerden ders çıkarttım, ders aldım diyebilirim.
En sevdiğin fiziksel özelliğin nedir?
Burnum. Burnumu seviyorum. Genelde herkes zaten burnumun çok güzel olduğunu söylüyor. Hatta inanmıyorlar bana, böyle estetik mi yaptırdın, <laughs> estetik var mı falan. Hatta bir gün doktora gitmiştim. Estetik doktoru bana dedi ki burnunu nerede yaptırdın? Ben de burnumu yaptırmadığımı söyledim ve o kadar şaşırdı ki bu şekilde.
Bir organ olsaydın hangisi olurdun?
Sanırım mide olurdum. Çünkü ben yemek yemeyi çok seviyorum ve inanılmaz keyif alıyorum. O yüzden mide olup o yemekleri yemek isterdim. <laughs>
Ayak numaranı sormuşlar.
40. 40 olur mu?
1.60 birinin ayağı 40 numara biraz garip geldi. 40 mı gerçekten?
40.
40 peki.
Şaka şaka, tamam. <laughs> 36,5 da olabilir.
Kaç? 36,5.
36 diyelim.
36, 36 diyelim peki.
Evet.
Nefret ettiğin insan tipini sormuş bir takipçin.
Kaba insanlardan nefret ederim. Böyle bağırarak konuşan, gıcık gıcık hareketler yapan, el şakaları, el hareketleri yapan insanlar hiç hoşuma gitmez mesela. O zaman Cennet Mahallesi. <laughs>
Telif geldi. Bir diğer soru. Kız çocuğun mu olsun isterdin, erkek çocuğun mu?
Oo, soruya bak. <laughs> Bir oğlum olsun isterdim.
Peki erkek çocuğuna ileride karşı cinsine nasıl yaklaşması gerektiğini söylerdin?
Ona daha kibar, daha nazik, değer verdiğini göstererek yaklaşmasını tavsiye edebilirdim.
Evlilik için sence en uygun yaş kaç?
Bence evliliğin yaşı yoktur. <laughs> Yani bir insan 18 yaşında da evlenebilir, 85 yaşında da.
Kendini kaç yaşında hissediyorsun?
Ruhen 85 yaşında gibi olabilirim. Ama fiziksel olarak 18 ya da 20 yaşlarında gösterdiğimi söylüyorlar. Öyle miyim sizce? Bilmiyorum. Yorumlara yazın.
En sevdiğin yemeği soruyorlar.
Tabii ki sarma. Bayılıyorum sarmaya.
Dans ettiğin için insanlardan nasıl tepki alıyorsun? Özellikle dışarıda.
İlk başlarda biraz böyle geriliyordum dans ederken dışarıda. Ama sonra sonra böyle açılmaya başladım. Sonra hiç takmamaya başladım falan. Zaten dışarıda da sürekli dans ettiğim için, hani etkinliklere vesaire falan gittiğim için çok alışkınım. Çok güzel tepkiler aldığım da oldu. İşte böyle geçerken işte mesela bir dayının Şöyle baktığı falan da oldu. Ama genel olarak güzel tepkiler alıyorum ve izleyenler falan oluyor. İşte çok güzel dans ediyorsun falan filan diyenler oluyor.
За рулем суетолог.
Eğitim seviyesi senden düşük biriyle birlikte olur musun?
Neden olmasın? Yani ben aslında çok da ona bakmıyorum açıkçası. Yani zekası daha önemli benim için.
Mezunu bile olur diyorsun.
Yani okuyanları da görüyoruz. <laughs>
Seni hiç ünlüye benzeten oluyor mu? Oluyorsa hangi ünlüler?
Çok var. Çok fazla ünlüye benzeten var. Mesela Cansu Dere'ye benzeten var. Pelin Akıl'a benzeten var. Özge Gürel'e benzeten var. Bu Yalı Çapkını'ndaki...
Ferit.
<laughs> Hayır. Pelin ismi, gerçek ismi Buse Buğçe Kahraman. O kıza benzetenler var.
Bir diğer soru geliyor hemen. Ne tür şarkılar dinlersin?
Aslında ben pop şarkılarını çok seviyorum. Onun dışında ruh halime göre değişiyor. Bazen arabesk de dinliyorum, bazen rap de dinliyorum. O anki ruh halime bağlı yani. Ama ben genel olarak bütün şarkıları <laughs> severim.
Aşk mı para mı?
Darararım. Dolar mı? <laughs> Para da değil, aşk da değil benim için. İkisi de demek istiyorum. Sadece aşk da olmaz. Çünkü aşk karın doyurmuyor diye bir laf vardır. Sadece parayla da olacak bir şey değil benim için. Tabii ki sevgi de aşk da olması gerekiyor. O yüzden ikisi birlikte olursa yemede yanında yat. <laughs>
Peki hiç estetiğin var mı?
Evet, burnuma estetik yaptırdığımı düşünenler var. Ama arkadaşlar hiçbir yerimde estetik yok. Sadece dudağıma dolgu yaptırmıştım. Bu da estetik oluyor mu bilmiyorum ama estetik mi oluyor?
Oluyor. Evet.
O zaman yaptırdı. <laughs> Dudağıma dolgu yaptırmıştım yaklaşık bir sene önce.
Bu yapılmış hali.
Bir sene önce yani eridi artık. Bence eridi yani.
Doğrudur.
O yüzden yok diyorum ama var.
Şu an yok ama baktığım.
Şu an baktığınızda yok. Var mı?
Artık yok. Ama yaptırdım. Peki. En sevdiğin rengi sormuş bir takipçi.
En sevdiğim renk, genel olarak takipçilerim bilirler zaten.
Bu demek ki
Kırmızı. Çok severim kırmızıyı. Kırmızı ve mavi ikisi birlikte. Yeşil de güzel aslında. Bütün renkleri seviyorum falan diyormuşum.
karar.
Yok, kırmızı ve maviyi çok severim. Biraz da yeşil.
Yurt dışında en çok nereye gitmek isterdin?
İtalya. İtalya'ya çok gitmek isterdim. Çok merak ediyorum. Hatta benim dans partnerim var. O İtalya'ya gitti, birçok kez orada yarıştı. Ben gidemedim. O yüzden çok gitmek istiyorum. Gidip görmek istediğim yerlerden bir tanesi İtalya.
İlginç bir soru gelmiş. Dinini sormuşlar.
Elhamdülillah Müslümanım.
Bir tatlı olsaydın hangi tatlı olurdun?
Şekerpare olabilirim mesela. <laughs> Şeker gibi kızım falan diyormuşum.
Video çekerken başına gelen ilginç bir olay.
Çok ilginç bir olay yaşamadım aslında ama bir keresinde şöyle bir şey yaşamıştım, onu anlatayım. Bir gün video çekiyorum. O videom hatta bayağı izlenmişti, böyle 6-7 milyon falan izlenmişti. Ben oturarak dans ediyordum. Yanımdan da böyle bir tane amca geçiyordu. Elinde poşetleri vardı. Böyle bir adım atıyor, bana bakıyor. Bir adım atıyor, bana bakıyor. Ben de tabii biraz gerilmiştim böyle. Ama çok tatlı bir amcaydı. Hatta o videom duruyor hala. İzleyenler belki bilirler.
Peki son soruya geliyoruz. Hangi dansları yapıyorsun? Aralarından en sevdiğin dans ya da dans türü hangisi?
Şöyle, benim profesyonel olarak yaptığım dans salsa, Latin dansları yani. En iyi salsayı biliyorum. Salsa, bachata, işte cha-cha, Latin danslarını genel olarak seviyorum. Ve en profesyonel olduğum alanda salsa. Hatta Türkiye çapında derecelerim var. İkincilik, üçüncülük vesaire falan. Birçok derece aldım.
Şey diyor musun, hepsi benim çocuğum gibi diyor musun?
Tabii ki, tabii ki. Kupalarım, madalyalarım benim canlarım. <laughs> Hepinizi çok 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 seviyorum. İyi ki bu platforma girmişim ve sizlerle tanışmışız. Bundan sonraki videolarımda da beni neler yaparak görmek istiyorsunuz? Yorumları yazabilirsiniz. Beni takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.